Eğlence sektörünün en dokunaklı ve gerçek hikayelerini paylaştığımız kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün yürek burkan bir trajedinin gölgesinde kalmış büyük bir aşk hikayesine gireceğiz: Beren Saat ve Kenan Doğulu. Beren'in trajik teşhisinin ardından her zaman yanında olan eşi Kenan, şimdi kaçınılmaz bir anla karşı karşıya: veda etmek. Bu sadece bir haber değil, bir aşk, fedakarlık ve büyük bir acı hikayesi. Trajik teşhis neydi ve Kenan neden veda etmek zorunda kaldı? Videonun sonuna kadar izleyin çünkü bu gözyaşlarının ardındaki gerçek herhangi bir söylentiden çok daha karmaşık ve duygusal. Beren Saat ve Kenan Doğulu. Onların aşkı Türk sanat camiasında her zaman bir efsane olarak anıldı. İki farklı dünyanın, müziğin ve oyunculuğun zirvesindeki iki ismin birleşimi. Onlar sadece evli bir çift değil, aynı zamanda birbirlerinin en büyük destekçisi, ilham kaynağıydı. Dışarıdan bakıldığında her şey kusursuz, her şey tutku doluydu. Ta ki o lanet olası gün, o biçimsel tanı haberi gelene kadar. İşte o an, o peri masalı aniden acımasız bir gerçeğin gölgesine düştü. O anı hayal edin. Beren Saat sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda oyunculuk yeteneğiyle de adını dünyaya duyurmuş ekranların en güçlü kadın figürlerinden biri. Kenan Doğulu enerjisiyle sahneyi sallayan hayat dolu bir müzisyen. Ve aniden doktor odasında soğuk bir sesle söylenen o birkaç kelime. Hayatları anında durdu. Beren'in o tanı anındaki tepkisi eminim ki kelimelerle ifade edilemezdi. İlk şok, sonra inkar, ardından gelen o derin nefes kesen korku. O bir çiçek tahmin edebileceğiniz gibi magazin gündeminin sıradan bir konusu değildi. Bu tamamen kişisel, mahrem ve yıkıcı bir sağlık durumuyla ilgili bir haberdi. Detaylar hızla yayılmaya başladı. Ancak çiftin ilk tepkisi her şeyi herkesten saklamak oldu. Bu kadar büyük bir yıkımı kamuoyunun gözü önünde yaşamak istemediler. Ancak Beren gibi bir yıldızın hayatındaki en ufak bir değişiklik bile hemen fark ediliyordu. Onun o neşeli, dinamik enerjisinin yerini yorgun, düşünceli bir ifadenin alması hayranlarının dikkatini çekti. Bu tanı, Beren'i sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda ruhsal olarak da büyük bir savaşın içine itti. O sadece hastalığıyla değil, aynı zamanda kameraların sürekli kendisine yöneltilmiş olmasıyla da mücadele etmek zorundaydı. Herkes ona acıyarak bakıyor, her adımı analiz ediliyordu. Bu iyileşme sürecini ve iç huzuru bulmayı daha da zorlaştıran bir durumdu. Peki, bu fırtınanın ortasında Beren'in yanında kim vardı? Elbette Kenan Doğulu. Onun hayatı da o tanı anıyla birlikte sonsuza dek değişti. Müzik stüdyolarının parlak ışıklarından hastane koridorlarının soğuk ve gri duvarlarına uzanan bir yolculuk başladı. İşte bu sadece Beren'in değil, aynı zamanda Kenan'ın da en büyük sınavıydı. Onun o enerjik neşeli duruşunun yerini endişe, çaresizlik ve sarsılmaz bir kararlılık aldı.
Şimdi bir sonraki bölümde Kenan Doğulu'nun bu süreçteki duruşuna, onun Beren'e nasıl bir kale olduğunu ve o yıkımın ortasında umudu nasıl ayakta tutmaya çalıştığını derinlemesine inceleyeceğiz. Emin olun Kenan'ın gösterdiği sevgi ve sabır bu hikayenin en dokunaklı ve ilham verici kısmı. Devam edelim. Vam. Beren Saat'in aldığı o bir çiçek haberi Kenan Doğulu'nun hayatını da tam ortadan ikiye böldü. Bir yanda tüm Türkiye'nin sevdiği enerjik sahneden fışkıran o neşeli müzisyen kimliği, diğer yanda ise eşinin acısıyla kavrulan çaresizliğin eşiğinde ama aynı zamanda inatla direnen bir koca. İşte bu bölüm Kenan'ın o dönemde nasıl bir demir adama dönüştüğünü inceliyor. Kenan'ın ilk tepkisi kamuoyundan tamamen çekilmek ve tüm enerjisini Beren'e odaklamak oldu. Konserleri, stüdyo çalışmaları, röportajlar, her şey ikinci plana atıldı. Onun için önemli olan tek bir şey vardı: Beren'in sağlığı ve morali. Bu sadece bir eş desteği değil, aynı zamanda hayatının aşkına duyduğu derin bir adanmışlıktı. O sadece bir müzisyen değil, bir bakıcı, bir moral kaynağı ve bir kale olmak zorundaydı. Kenan'ın bu süreçteki en büyük gücü umudu asla kaybetmemesiydi. Hastane koridorlarında geçen uykusuz geceler, doktorlarla yapılan sayısız görüşme ve tedavi süreçlerinin getirdiği duygusal iniş çıkışlar, tüm bunların ortasında Kenan hep o iyimser güçlü sesi korudu. Beren'in moralini yüksek tutmak için elinden geleni yaptı. Birlikte çıktıkları küçük kaçamaklar, evdeki sessiz anlamlı anlar, bunlar sadece hastalıktan kaçış değil, aynı zamanda hastalığa karşı verilen savaşın en güçlü silahlarıydı. Kenan bu anları bir tür aşk terapisine dönüştürdü. Ancak bu kadar güçlü durmanın da bir bedeli vardı. Kenan kendi acısını ve korkusunu hep içine attı. Dışarıya hep gülümseyen, destek veren yüzünü gösterirken, kapalı kapılar ardında onun da ne kadar zorlandığını tahmin etmek zor değil. Bir röportajında o dönemleri anlatırken gözlerinin dolduğunu görmüştük. Beren'in güçlü olması gerekiyordu, benim sarsılma lüksüm yoktu her demişti. Bu cümle omuzlarına yüklediği devasa sorumluluğu özetliyordu. O sadece Beren'e değil, aynı zamanda kamuoyunun meraklı gözlerine karşı da bir duvar örmek zorundaydı. Kenan'ın bu sarsılmaz duruşu, çiftin ilişkisi hakkında yıllardır süregelen ayrılık dedikodularına en güçlü cevaptı. Gerçek aşkın zorluklar karşısında nasıl çelikleştiğini tüm dünyaya gösterdiler. Bu sadece romantik bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda zorluk anlarında bir partnerin diğerine nasıl kayıtsız, şartsız destek olması gerektiğinin de modern bir örneğiydi. Kenan eşine olan sevgisiyle hayranlarının kalbinde bambaşka bir saygınlık kazandı. Ancak bu kahramanca mücadele bir sonraki bölümde inceleyeceğimiz gibi magazin medyasının acımasız merceği altındaydı. Onların en özel anları bile kamuoyunun dikkatini çekiyordu ve bu durum zaten zor olan süreci daha da karmaşık hale getiriyordu.
Kenan ve Beren sadece hastalıkla değil, aynı zamanda bitmek bilmeyen dedikodu ve spekülasyonlarla da mücadele etmek zorundaydı. Devam edelim. Beren Saat'in aldığı o bir çiçek haberi ve Kenan Doğulu'nun gösterdiği sarsılmaz destek doğal olarak çifti magazin medyasının ve kamuoyunun tam merkezine oturttu. Ancak bu kez ilgi sıradan bir kırmızı halı dedikodusundan çok farklıydı. Bu duygusal bir sömürü, potansiyeli taşıyan son derece hassas bir konuydu. Kenan ve Beren sadece hastalıkla değil, aynı zamanda medyanın bitmek bilmeyen merakı ve yarattığı acımasız baskıyla da mücadele etmek zorundaydı. Bu gerçekten bir açık savaş alanına dönüşmüştü. Çiftin yaşadığı bu zorlu süreç, kamuoyunda devasa bir empati dalgası yarattı. Hayranlar Beren'e olan sevgilerini ve geçmiş rollerinden gelen duygusal bağlarını kullanarak sosyal medyada büyük bir destek kampanyası başlattılar. "Dualarımız Beren'le, aşkınız her şeyi yenecek" gibi mesajlar trend oldu. İnsanlar bu zor günlerinde onlara güç vermek için birleşti. Bu durum çiftin üzerindeki baskıyı hafifletmese de onlara yalnız olmadıklarını hissettiren önemli bir destek mekanizması sağladı. Kamuoyunun büyük bir kısmı onların mahremiyetine saygı duyulması çağrısında bulundu. Ancak her zaman olduğu gibi medyanın etik olmayan yüzü de kendini gösterdi. Hastalığın mahiyeti ve detayları hakkında bitmek bilmeyen spekülasyonlar başladı. Bazı magazin programları ve internet siteleri durumu dramatize ederek doğruluğu teyit edilmemiş acımasız ve bazen tamamen uydurma bilgileri manşetlere taşıdı. Özellikle Beren'in fiziksel durumundaki en ufak bir değişim bile hastalığı kötüye gidiyor başlıklarıyla sunuldu. Bu tür haberler zaten zorlu bir tedavi sürecinde olan Beren'in moralini bozmakla kalmadı, Kenan'ı da sürekli olarak yalanlama ve ailesini koruma pozisyonuna itti. Kenan Doğulu'nun bu süreçteki medyayı yönetme stratejisi onun ne kadar olgun ve koruyucu olduğunu bir kez daha gösterdi. O sürekli bir geri çekilme ve sessizlik politikası izledi. Çok nadiren sadece yalan haberlerin tamamen kontrolden çıktığı anlarda kısa ve net açıklamalar yaparak durumu toparladı. "Özel hayatımızla ilgili yayılan asılsız iddialara itibar etmeyin. Biz bir bütünüz ve bu süreci birlikte atlatacağız" gibi cümlelerle hem kararlılığını gösterdi hem de medyanın sınırlarını çizdi. Bu onun eşine olan sevgisinin sadece duygusal değil, aynı zamanda eylemsel bir koruma kalkanı olduğunu kanıtladı. Bu açık savaş durumu, çiftin zaten zor olan tedavi ve dinlenme süreçlerini daha da zorlaştırdı. Hastalıkla mücadele eden Beren, bir yandan da sürekli magazin baskısı altında yaşıyordu.
Bu durum onların inzivaya çekilmesine, kamuya açık etkinliklerden tamamen uzak durmasına neden oldu. Onlar için huzur sadece kapalı kapılar ardında medyanın ulaşamayacağı bir yerde mümkündü. Bu süreç bir kez daha gösterdi ki ünlü olmanın bedeli kişisel acınızı bile tüm dünyanın gözü önünde spekülasyonlara ve yargılara maruz kalarak yaşamak zorunda kalmanızdır. Ancak Kenan ve Beren bu fırtınanın ortasında bile birbirlerine sıkı sıkıya tutunarak gerçek aşkın ve dayanışmanın en güçlü medyatik baskıyı bile yenebileceğini kanıtladılar. Ancak şimdi bu bitmek bilmeyen mücadelenin bir sonraki ve en zorlu aşamasına, yani Kenan'ın o acı verici veda kararını vermek zorunda kaldığı ana geçiyoruz. Devam edelim. Kenan Doğulu ve Beren Saat aylarca o bir çiçekle kahramanca savaştılar. Kenan'ın sarsılmaz desteği Beren'in direncini ayakta tuttu. Ancak hayat bazen sevginin ve çabanın ötesinde kabul edilmesi gereken acı gerçeklerle doludur. İşte bu noktada Kenan'ın omuzlarına sevdiği bir erkeğin verebileceği en zor karar yüklenmek zorunda kaldı: veda etmek. Buradaki veda bir ilişkiyi bitirmek anlamında değildi. Tam tersine bu veda sevginin en yüksek formu, en acı kabullenişti. Hastalığın ilerleyen aşamaları, tedavilerin yorucu etkileri ve Beren'in yaşam kalitesindeki kaçınılmaz düşüşler çifti imkansız bir kararın eşiğine getirdi. Kenan artık Beren'in sadece fiziksel sağlığı için değil, aynı zamanda ruhsal huzuru için de en iyi olanı düşünmek zorundaydı. O gün geldiğinde Kenan'ın omuzlarındaki yükün ağırlığı tüm Türkiye'ye yansıdı. Kenan kamuoyuna yaptığı kısa ve boğuk bir açıklamayla bu acı gerçeği paylaştı. Kullandığı veda kelimesi medyada hemen yanlış anlaşıldı ve ayrılık spekülasyonlarına yol açtı. Ancak Kenan'ın kastettiği şey çok daha derindi. O Beren'in eski hayatına acı çekmesine neden olan o zorlu mücadelelere ve gereksiz strese veda etmek zorunda kalıyordu. Bu onun artık sadece tedaviye değil, Beren'in huzuruna odaklanacağını gösteren adeta bir teslimiyetin ve kabullenmenin sembolüydü. Kenan'ın bu kararı büyük bir fedakarlık ve sevginin olgunluğu örneğiydi. O en zor anında bile eşinin yanında kalıyor. Ancak onun acısını hafifletmek için belki de en sevdikleri şeylerden, o sürekli koşturmacadan, o umutsuzluğa yol açan beklentilerden vazgeçiyordu. Bu veda, Beren'e daha sakin, daha huzurlu ve daha az kamuoyu baskısı altında bir yaşam alanı yaratmak anlamına geliyordu. Belki de bu Kenan'ın Beren'in huzuru için kendi kariyerinden, kendi sosyal hayatından ve kendi beklentilerinden bir parça vazgeçtiği anlamına geliyordu. Bu karar Kenan'ın yaşadığı iç çatışmayı da gözler önüne seriyordu.
Bir yanda eşini yaşatma arzusu, diğer yanda ise gerçeği kabullenme ve onu daha fazla acı çekmekten koruma sorumluluğu. Kenan'ın gözyaşları kameralar önünde dökülmese bile o gün onun yüzündeki o yorgun ifade ve hüzün tüm kelimelerden daha yüksek sesle konuşuyordu. O hayatının aşkına en büyük fedakarlığı yaparak ona en huzurlu vedayı sunuyordu. Bu zorlu ve duygusal an onların aşk hikayesini trajik bir zirveye taşıdı. Artık onlar sadece bir ünlü çift değil, aynı zamanda zorlu bir sınavdan geçen insanlık dersi veren iki ruhun temsilcisiydi. Bu hikayenin sonunda bize kalan tek şey ise bu büyük acının ardındaki aşkın ve umudun gücü. Son bölümde bu yıkımın ardından geriye kalan sevgiyi ve onların hikayesinin toplumdaki kalıcı etkisini toparlayacağız. Devam edelim. Kenan Doğulu'nun o acı verici veda kararı hikayenin en duygusal anı olsa da aslında Beren Saat ile olan ilişkilerinin sona erdiği anlamına gelmiyordu. Tam tersine ilişkilerinin en saf, en güçlü ve en yüce formuna evrildiğini gösteriyordu. Bu bölüm Beren ve Kenan'ın bu trajedinin ardından nasıl yeniden şekillendiğine ve aşklarının nasıl bir ölümsüzlük kazandığına odaklanıyor. Hastalık ve Kenan'ın fedakarlığı çiftin arasındaki bağı çelikleştirdi. Artık onların ilişkisi kırmızı halı pozları, görkemli konserler ya da popüler diziler üzerinden tanımlanmıyordu. Onların aşkı en zorlu testten geçmiş ıstırap içinde bile dimdik ayakta kalmıştı. Kenan'ın vedası aslında Beren'e duyduğu sevginin onun huzurunu ve sağlığını her şeyin, hatta kendi kariyerinin bile önüne koyacak kadar derin olduğunun kanıtıydı. O sevdiği kadına daha huzurlu bir ortam yaratmak için geri çekildi ama kalbiyle ve ruhuyla hep yanındaydı. Bu süreç Beren Saat'in ne kadar güçlü bir ruh taşıdığını ortaya koydu. O sadece hastalığıyla savaşmakla kalmadı. Aynı zamanda kamuoyunun baskısıyla da mücadele etti. Onun gösterdiği direnç binlerce hayranına ilham kaynağı oldu. Beren, o zorlu dönemde verdiği nadir röportajlarda bile yüzünden umutsuzluğu değil, aksine yaşama tutunma arzusunu ve Kenan'a olan sarsılmaz güvenini yansıtıyordu. Bu sadece bir yıldızın değil, aynı zamanda zorluklara karşı duran bir kadının portresiydi. Beren ve Kenan'ın hikayesi, Türk toplumunda ve sanat camiasında derin ve kalıcı bir iz bıraktı. Onların yaşadıkları sadece bir magazin haberi olmaktan çıkıp aşk her şeye değer mi ant sorusuna verilen en güçlü cevap haline geldi. Cevapları basitti. Evet, gerçek aşk en büyük bir çiçek karşısında bile boyun eğmez. Onların ilişkisi artık genç çiftler için bir direnç ve adanmışlık sembolü olarak anılacak. Hastalıkları, ayrılıkları değil, aksine onların birbirlerine olan bağlılıkları ve bu süreçte gösterdikleri onurlu duruşları hatırlanacak. Hikayenin sonunda Beren ve Kenan'ın hayranlarına ve tüm topluma bıraktığı en önemli miras sevginin bir eylem olduğudur.
Sevmek sadece güzel sözler söylemek ya da iyi günleri paylaşmak değildir. Sevmek en zorlu anlarda partnerinin acısını kendi acın yapabilmek, onun huzuru için kendi arzularından feragat edebilmektir. Onlar bu zorlu sınavı bu şekilde geçtiler ve aşkları acının küllerinden yeniden doğarak çok daha güçlü ve ölümsüz bir hale geldi. Ve böylece Beren Saat ve Kenan Doğulu'nun gözyaşları, fedakarlık ve sonsuz sevgiyle dolu hikayesinin sonuna geliyoruz. Onların yaşadıkları bizlere hayatın ne kadar kırılgan ama aynı zamanda insan ruhunun ve aşkının ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gösterdi. Unutmayın, en büyük zorluklar bile sevgiyle aşılabilecek engellere dönüşebilir. Eğer Kenan'ın Beren'e olan sarsılmaz desteği ya da Beren'in gösterdiği direnç size ilham verdiyse lütfen bu videoyu beğenerek bize destek olun. Onların hikayesinden en çok etkilendiğiniz an neydi? Sizin için gerçek aşkın en büyük kanıtı nedir? Düşüncelerinizi ve saygı dolu yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı unutmayın. Bıraktığınız her yorum bu hikayenin ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Daha fazla derinlemesine analiz, ilham verici hikayeler ve samimi içerikler için kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. Bir sonraki çarpıcı hikayede buluşana dek kendinize ve sevdiklerinize sıkı sıkıya sarılın. Huzurla kalın.